Bu ve bu tarz korku dolu hikayeler için kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi hikayemize geçiyoruz. Mezarlıkta başlayan hikaye bir gece karanlığında arkadaşım Haluk'un kaybolmasıyla başladı. Haluk'la birlikte çocukluğumuzdan beri yaşadığımız kasabanın eski mezarlığında buluşmuştuk. O gece cesaretimizi sınamak için efsaneleriyle nam salmış bu terk edilmiş mezarlığa gitmeye karar vermiştik. Ancak işler beklediğimizden çok daha farklı bir şekilde gelişti. Mezarlığa adım attığımızda ortamı ağır bir sessizlik kaplıyordu. Ay ışığı eski taşların üzerindeki yosunları parlatıyor ve rüzgar ağaçların dalları arasında tuhaf bir melodi çalıyordu. Mezarlığın girişindeki ağır demir kapı arkamızda usulca kapanırken bu karanlık dünyanın içine doğru adım attığımızı hissettim. Her şey bir rüya gibi tuhaf ve gerçek dışıydı. Mezar taşları birbirine çok yakındı ve bazıları neredeyse yerle bir olmuştu. Taşların arasında gezinirken dikkatimi çeken bir şey oldu. Taşlardan birinin üzerinde hiçbir yazı yoktu. Sanki kimse bu mezarı sahiplenmemiş gibiydi. Eski ve çatlamış taşın üzerindeki çatlaklardan dışarı sızan bir tür yosunumsu sıvı vardı. Ama bu sıvı kan kırmızısıydı. Haluk her zamanki merakıyla bu mezara doğru yaklaştı. Ancak o an içime bir korku doldu. Mezarlığın derinliklerine doğru ilerledikçe hava daha da soğuyordu. Her nefes aldığımda ciğerlerime bir bıçak saplanıyor gibi hissediyordum. Gözüm sürekli Haluk'un üzerindeydi. O her zamanki gibi önden gidiyordu. Ama adımları daha kararlı ve hızlı görünüyordu. Sanki onu çağıran bir şey vardı. Mezarlığın içine girdikçe etrafımızdaki taşlar, üzerindeki yazılar daha okunaksız hale geldi ve tuhaf semboller belirmeye başladı. Bu semboller tanıdığım hiçbir dile benzemiyordu. Karmaşık ve ürpertici bir şekilde kıvrılıp dolanıyorlardı. Bir süre sonra bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Rüzgar birden kesilmişti. Hava tamamen durgun hale gelmişti.
ve mezarlığın tamamını bir sis tabakası kaplamıştı. Sis o kadar yoğundu ki birkaç adım önümü göremiyordum. Haluk'un ayak sesleri sisin içinde yankılanıyordu ama bir süre sonra o sesler de kesildi. Haluk'u aramaya başladım. Ancak mezar taşlarının arasında dolaşırken sanki her şey sürekli değişiyordu. Bir yere dönüp baktığımda az önce geçtiğim yolu bulamıyordum. Sanki mezarlığın kendisi canlı bir varlık gibiydi ve beni içine çekiyordu. Adımlarımı hızlandırdım ama attığım her adım beni daha da derine götürüyordu. O an bir şey fark ettim. Mezar taşlarından bazıları hareket ediyordu. İlk başta bunun bir yanılsama olduğunu düşündüm. Ama dikkatlice baktığımda taşların yerden yavaşça yükseldiğini ve birbirlerine yaklaştığını gördüm. Bir süre sonra büyük bir anıtın önünde buldum kendimi. Bu anıt diğer mezar taşlarından çok daha farklıydı. Devasa bir yapıya sahipti ve üzerindeki yazılar tamamen kararmıştı. Anıtın etrafındaki toprak sanki hiç dokunulmamış gibi kusursuzdu. Ancak toprağın altında bir şeylerin kıpırdadığını fark ettim. Ayaklarımın altındaki toprak yavaşça hareket ediyordu. Sanki aşağıda bir şey uyanıyordu. O anda bir fısıltı duydum. Bu ses ne rüzgarın ne de herhangi bir insanın sesi değildi. Mezarlığın her köşesinden gelen birden fazla sesin birleşimi gibiydi. Sesler bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama ne dediklerini anlayamıyordum. Yavaşça geri çekilmek istedim ama ayaklarım yerden kalkmıyordu. Toprak beni yerinde tutuyordu. Bu arada anıtın üzerindeki semboller parlamaya başladı. Zaman kavramını kaybetmiştim. Kaç dakika ya da saat geçti bilmiyordum. Ancak bir süre sonra toprağın altından siyah bir sis yükselmeye başladı. Sis yoğun ve yapışkandı. Üzerime doğru ilerlerken nefes almakta zorlanmaya başladım. Bu sisin içinde hareket eden gölgeler vardı. Gölgeler insan şekline benzeyen ama insana hiç de ait olmayan varlıklardı. Onların gözleri yoktu ama beni gördüklerini hissediyordum. Bu varlıklar yavaşça bana doğru yaklaştı ve bir anda etrafımı sardılar. Beni inceliyorlardı. Hiçbir kelime etmiyorlardı ama onların varlığı her yanımı kaplamıştı. İçlerinden biri diğerlerinden daha büyük ve belirgindi.
Bana doğru yaklaştı ve elini uzattı. O anda bedenim dondu. Göğsümde bir ağırlık hissettim ve nefesim tamamen kesildi. Gözlerimi kapatmak istedim ama yapamadım. Bu varlık bana bir şeyler göstermek ister gibiydi. Aniden gözlerimin önüne mezarlığın başka bir görüntüsü geldi. Ancak bu kez her şey farklıydı. Mezarlık parlak bir ışıkla aydınlanmıştı ve her mezar taşından bir tür enerji yükseliyordu. O ışığın içinde Haluk'u gördüm. Ancak bu onun bildiğim hali değildi. Gözleri tamamen siyah ve yüzü solgundu. Elleriyle mezar taşlarından birine dokunuyordu ve o taş onun dokunuşuyla eriyormuş gibi görünüyordu. Haluk'u çağırmak istedim ama sesim çıkmadı. O sanki beni hiç fark etmemiş gibiydi. Yavaşça bir mezarın içine doğru eğildi ve tamamen kayboldu. O anda mezarlık tekrar karanlığa büründü ve her şey sessizliğe gömüldü. Gözlerimi tekrar açtığımda mezarlığın dışında buldum kendimi. Ama hiçbir şey bitmemişti. O günden sonra geceleri uyuyamadım. Rüyalarımda sürekli mezarlığa dönüyordum. Her gece aynı görüntüleri görüyordum. Haluk ve o anıt mezar. Ama her defasında bir adım daha yaklaşıyordum. Şimdi biliyorum ki bu kaçınılmaz bir son. Bir gün o mezarlığa geri döneceğim. Ve bu kez hiçbir güç beni oradan çıkaramayacak. Sonraki günlerde kasabada dolaşırken mezarlığa dair bazı eski hikayeleri öğrenmeye çalıştım. Köyün yaşlılarından biri mezarlığın eskiden kaybolmuş ruhlar kapısı olarak adlandırıldığını söyledi. Anlatılanlara göre burası sadece bedenlerin değil, aynı zamanda lanetli ruhların hapsedildiği bir yerdi. Eski zamanlarda buraya defnedilen kişilerin çoğunun korkunç bir şekilde öldüğüne inanılırdı. Bu lanet mezarlığa giren herkesin ruhunu bir şekilde içine çekiyordu. Bu hikayeleri duyduktan sonra Haluk'un başına gelenlerin bir tesadüf olmadığını anladım. Mezarlık sadece bir mekan değildi, yaşayan bir varlıktı. Her gece uyumaya çalıştığımda bir tür görünmez enerji beni yeniden oraya çağırıyordu.
Daha önce mezarlıkta duyduğum o fısıltılar artık zihnimin derinliklerinde yankılanıyordu. Bu fısıltılar birer çağrıydı ve beni kaçınılmaz sona hazırlıyordu. Bir gün kendimi mezarlığın önünde buldum. Nasıl oraya geldiğimi hatırlamıyorum. Sanki bir tür trans halindeydim. Girişteki kapı eskisinden çok daha büyük görünüyordu. Her adım attığımda mezarlığın derinliklerinden gelen bir enerji tüm bedenimi sarıyordu. Toprak ayaklarımın altında titreşiyordu. Her şeyin sonuna yaklaştığımı hissettim ve bu kez geri dönüş olmadığını biliyordum.